Valla X Bey, şimdi bu anlatmış olduğunuz bilgiler ışığında ben işin açıkçası hayretler içerisindeyim. Burada çok ciddi bir kamu zararı oluştuğunu iddia ediyorsunuz. Bu rakamlar olarak yansımış. Yani başka bunun gibi bize anlatacak olduğunuz bilgiler ve sunacak olduğunuz belgeler var değil mi?
Var. Devamında daha birçok sistem, birçok kalem, yani bunları 6-7 tane kalem olarak, ana kalemler olarak toplayıp sizlere vereceğiz.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Ya, en sonunda da bunların hepsinin nasıl organize edildiğini, kimlerin bu organizasyonun içinde olduğunu, ihaleye kimlerin teklif verdiğini, şahısları, bu paraların kimlere aktarıldığı, hangi firmalara aktarıldığı, hangi firmalar üstünden vergi kayıtlarının kapatıldığı, fazla faturaların alındığı, bunlara kadar bütün detaylı, bütün bilmesi gereken kamuoyunun, Aydınspor'un mesela çok önemli, Aydın'ın halkı için Aydınspor çok önemli. Bu işin içinde Aydınspor'un yerinin nasıl olduğu, nerede olduğu, bunların hepsini net bir şekilde dökeceğiz.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.